Selam arkadaşlar, bugün Yunus'la oynuyoruz.
Hani sen de zorla şey vardı? Ödül vardı.
Ya arkadaşlar, Yunus'un gerçek yüzünü görüyorsunuz şu an. Selamünaleyküm.
<laughs> Ya.
Gel.
Hemen başlıyoruz.
Hızlıca başlıyoruz arkadaşlar. Abone bir daha like atmayı unutmayın.
Allah. Merdiven göremedim ha.
Arkadaşlar çok ben bununla çok oynayamıyorum. Tam gözde. Çünkü
Ben de arkadaşlar tam iyi oynayamıyorum. Ama birazcık oynayabilirim. Ben bayağı kolay oynuyorum gözle. Ama Ömer arkadaşlar biraz büyük çünkü çok oynamıyordu. Ben ama eskiden çok oynardım gözle.
arkadaşlar öldüm ben.
Arkadaşlar eskiden çok gözle oynardım. O yüzden alıştım ama Ömer hiç oynamadığı için şu anda unuttum.
Evet arkadaşlar.
Ama aslında parkurda çok kolay. Maalesef. Ama çok da zor değil ki gözle oynaması.
Evet arkadaşlar da.
Sen hep yan bakıyorsun.
Nerede atlayacağız? Yunus nereye atlıyoruz?
Daha kolayı bilmiyorsun daha. Daha kolayı yapamıyorsun. Nereye gidiyorsun? Sen neredesin? Buraya oğlum geri mi geliyor?
Ha?
Buraya gelsene. Bana baksana. Oğlum kamerayı biraz yukarı kaldır. Yere niye bakıyorsun? Şu düğmeye bak.
Bu ne işler arkadaşlar ya?
Tam ucuna gelince attı.
Arkadaşlar.
Cımbızımızı aldık. Cımbız diyorum anahtarı. Kırıyoruz arkadaşlar. Tekrar ondan sonra anahtarımızı alamıyoruz maalesef arkadaşlar. Ben de arkadaşlar biraz daha unutuyorum.
Arkadaşlar.
Bayağı unutuyorum arkadaşlar.
Ben gözden oynayamıyorum. Gözden
Oğlum bak zıplıyorsun bırakıyorsun. Ve sonsuza kadar zıplamayı ve yürümeyi bırakmıyor. Gövden arkadaşlar, gövden sizce, arkadaşlar sizce gövden zor mu?
bana göre zor arkadaşlar.
Bir arkadaşlar bana Ömer de bir tane yalan uydurdu. O da çok güçlü yalan.
Hayır
Dedi ki arkadaşlar sende sadece kolay mı var dedi. Bende hepsi var dedi. Bölümlerin şimdi arkadaşlar sadece kolay var. Ben de dalga
sadece ben arkadaşlar yanlış hatırlıyorum ya da. Değil mi Yunus?
Hı hı.
Ya bir
Kesin öyledir arkadaşlar.
Allah arkadaşlar vallahi ben yanlış hatırlıyorum. Çünkü ben bir keresinde oynamıştım da zorda oynamıştım ben bir keresinde.
İkimiz oynadık. İkimiz oynamıştık. Ve sen o günden sonra hiç girmedin bana.
Arkadaşlar bekleyin. Cımbızımızı alalım. Cımbız cımbız.
Cımbız diyor.
Anahtar diyoruz da biz cımbız gibi yapıyoruz.
Oha bir an altıma bak. Kanka bir yere bir baksana bir. Ta en dibe.
Arkadaşlar başla.
En dibe, en dibe, ta en dibe.
Bekle. Arkadaşlar ben hızlıca gidiyorum. Hamsimi tuttum ben seni.
Arkadaşlar beni kovalıyor. Ezan okunuyor. Hem yatıyorsun hem şarkı söylüyorsun.
Ay pardon.
Arkadaşlar ben bunu uygularken like atmayı bir de abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar 2 dakikada geçiyorum. Arkadaşlar bu oyun çok kolay ya.
Evet.
Arkadaşlar dünyanın en kolay oyunu gözden oynamak bence.
Bence öyle değil arkadaşlar.
Arkadaşlar bug ile yere düştüm. Bug ile. Bug ile. Hani arkadaşlar gördünüz ya, ben de tam borunun dibine geldim, böylelikle yere düştüm. <laughs> Neredesin?
Arkadaşlar. Yunus ben de geliyorum arkandan.
<laughs> Ama ben yapmıştım ama bak kanka tam dipten atla böyle. Geliyorsun. Ödüm koptu.
Ben atlayamadık.
Arkadaşlar kolay ya. Ben yapmıştım.
<laughs> Yunus selamünaleyküm.
Şu düğmeye basmamışız biz. Düğmeye bastım. Sen düğmeye bastın mı?
Ben bastım.
Onunla bir alakası yokmuş ki. Hala merdivenden gidiyor. Ben niye atlıyorum?
Öldün mü?
<laughs> Dur bekle, yan yana gidelim. Bir dur, beni bekle. Beni bekle.
Hamsi.
Bak. Beni takip et. Ben ne yaparsam onu yap. Bütün herkes atladı, sen atlayamadın.
Hamsim tuttum ben seni. Beni yakalayacak polis. Hamsim tuttum ben seni. Polis beni yakalayacak, az kaldı hamsim. Hamsi az kaldı hamsi. Ben pişirecek beni bu polis.
Ben de sen yakalandın ama. Bak ben şöyle oldum bak. Böyle ta en dibe sıkıştım böyle değil.
Ya of.
Ya oğlum ne kadar zorlandın bu şeyde. Çok kolay ya.
What? Beni yakalayamıyor. Allah tövbe estağfurullah. Ben niye geçemiyorum?
Bir yapamadın şunu. Çok kolay ya. Arkadaşlar sizce neyi zor? Ama sen ta ucundan atlamıyorsun. Ucundan atlayacaksın şeyi. Yere bakarak zıpla bu sefer. Tam ucuna geldiğinde. Tam ucuna geldiğinde zıpla.
Ya.
Ucuna geldiğinde diyorum. Sen bak. Arkadaşlar şurası kanka bak bir. Şurası uç düşün, sen şuradan atlıyorsun. Ucundan, tam ucundan atlayacaksın. Bak herkes atlıyor, yere atlıyor sanıyorsun. Baksana. O çocuğun da arkadaşı şunlar arkadaş.
Ha? Bunu yapacaktım. Zor muymuş?
Evet. Ya Yunus.
Ne oldu, ben ne yaptım?
Öne götürün. Aferin.
Sen de mi düştün?
Evet.
Şom ağzını açarsın. Arkadaşlar. Şom ağzını açtı Ömer.
Sen açtın ya.
Ya ben mi açtım? Arkadaşlar kim açtı yorumlara yazın.
Düştüm dedim şu ağzımı sana.
Asker düşüyordum dedim. Asker düşüyordum dedim.
Sen neredesin Yunus?
Şimdi ben bitirdim ya. Senin gibi noob olmadığım için.
Bak sinir ettiremem.
Sana benzemiyorsun. Ta dipten atlamana gerek yok.
Ha. Oğlum.
Dönmeden atlarsan daha zor olur.
Tövbe estağfurullah, kız arkadaş oldum ben arkadaşlar. Kız arkadaş gibi oldum ben.
Arkadaş gibiyim ben.
Arkadaşlar çok kötü. Hadi şey.
Gaz gitmiyor mu? Nereye geldin? Huu, lava çok sıcak. Biliyorsun.
Allah.
Zıplaması. Öldün mü?
<laughs> Ya vallahi soğuk mis gibi su içtim ben onlarla ya.
Lava sıcak mıydı? Tamam, ben de bir düşeyim o zaman. Abi düştüm vallahi. Çok çok güzel düştüm. Ömer'e benziyorum. Arkadaşlar burayı pro bir şekilde geçtim. Arkadaşlar çok kolay geliyor bu parkur bana ya. Gözden oynaması zor olduğu için arkadaşlar ben bu arada gözden bir parkur seçtim de gözden de kolay değil mi?
Bana zor arkadaşlar.
Bana göre çok kolay geliyor arkadaşlar.
Yunus çok oynadığından arkadaşlar gözden.
Ben çok mu oynuyormuş?
Evet. Sen çok oynuyorsun gözden.
Yok. Ya arkadaşlar onunla bir alakası yok ki. Gözden ve dışarıdaki kameradan aynı. Yani ne fark ediyor? Sadece bu gerçek hayatçı gösteriyor gözden oynaması. Gerçek hayatta gösteriyor gözden oynaması. Koş. Sonunda.
Ben burayı hatırlıyorum ha.
Tabii aynı anda.
Hatırlıyorum ben burayı. <laughs> Arkadaşlar ben bu kadar.
Tabii bunu erkek oynamıştık ya ikimiz beraber. İkimiz bağlanarak.
Allah. Tövbe estağfurullah. Beni getirdim, ben de zıpladım.
Ben de öldüm en sonunda.
Yani hiç durmadan zıplıyorsunuz burada.
Ah be, öldüm ben de.
Hiç durmadan zıplayınca geçiyorsun kanka.
Ha.
Hı hı. Ama tam ucuna gelince zıplıyor. Ucuna gelince.
Okey ya kankam.
Öyle geçersin. Daha kolay olsun diye. Bak. Alıştın değil mi? Kolay mı?
<laughs>
Yine yapamadı ya. <laughs> Şey gibi hissediyorum kendimi. Hani kendimi Heron Papi gibi hissediyorum. Ömer de Legend Pro Panda. Hani Robux'um olduğu için hızlıca geçebiliyorum ya.
Ha.
O yüzden.
Arkadaşlar biz Robux'suz geçiyoruz. Onlar gibi Robux'lu geçmiyoruz.
Biz derken yani ikimiz.
Evet. Çınar tabii ki bizi sattıydı. Benim hakkımda video paylaştı arkadaşlar.
Hey.
<laughs>
Kaç kez anlatacağım ben?
Evet arkadaşlar, kaç kez anlatacağız zaten. Hamsimi tuttum. Ben buraya
Söylesene mi? Söylesene
hamsi tuttum ben seni. Hamsi tuttum ben seni.
Öldün mü? Dur bir dakika arkadaşlar.
Hamsi tuttum ben. Arkadaşlar bunu kolaymış bu ya.
Hep benim
Hamsi tuttum ben seni.
Ne oluyor abi? Oğlum. Şey nerede bu? Takılı kalmış bende. Polis takılı kalmıştı geçti. Arkadaşlar polis takılı kalmıştı bende. Öldün mü kanka?
Aa.
Sen bitirdin mi kanka?
Aa.
Bir kere de zıplıyor ya arkadaşım merdivenden çıkarken. Ben o yüzden yapamıyorum. Sen de mi o yüzden? Bir de ben zıplamaya bastım da orada zıplamıyor. Hep çünkü ben aynı yerde ölüyorum. Bak takılı kaldı. Ben de bazen donuyor arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bende garip bir şey oldu.
Sadece işte onu demeye çalışıyorum ben de. Böyle basıyorsun zıplamıyor değil mi?
Bak arkadaşlar ben basıyorum da gitmiyor.
İşte onu demeye çalışıyorum. Hem arkadaşlar yürüyünce yürümüyor. Heh, sonunda bitirdim ben.
Arkadaşlar bende hata var.
Sen bitirdin mi o merdivenliği?
Ben daha çok. Arkadaşlar bak ben Yunus'ta ha buradan mı yapıyordum? Pardon arkadaşlar. Ben de respawn sandım burayı.
Ömer kafayı ye.
Oraya ben arkadaşlar yukarı çıkıyor sandıydım da.
Evet, yukarı çıkıyor.
Hayır o respawnmış. Ben onu başka
Üstünde ne yazıyor? Ben
Oy. Şimdi zorlaştı arkadaşlar.
Öldük yine. Arkadaşlar bir Coca-Cola Espuma. Arkadaşlar Coca-Cola Espuma.
Coca-Cola Espuma. Cola Espuma.
Arkadaşlar Coca-Cola keşke arkadaşlar yanımızda Coca-Cola olsaydı da Espuma diye patlatıp sıçrardık böyle. Arkadaşlar ben bitirdim. Çok kolayıma geldi. Zoruma geldi birazcık da. Arkadaşlar o zincir, o siyah yerler var ya şuradaki. Oralar çok zor.
Arkadaşlar atlayamıyorum ben bir türlü ya.
Tam sarı yere gelince zıpla. Ucuna. Arkadaşlar buradaki siyah yerlere gelince hani o düzleşiyor ya arkadaşlar artık. Orası birazcık zoruma geldi benim.
Ya arkadaşlar çok fena sinir kaptım buna. Ben bitireceğim, inat ettim.
Arkadaşlar sonda öldüm.
Sen Yunus neredesin?
Sonunda ölüyorum hep. Kolayıma geliyor. Bu başarı kolay arkadaşlar değil mi? Ama arkadaşlar en sonundaki düz zıplama.
Ya arkadaşlar çok sinirimi bozdu bura.
Sen hep burada mı ölüyorsun? Ben de hep şurada ölüyorum. Bak bana aga bir bak.
Agam ben yukarı çıkıyorum ya.
Aga sen orayı bitince orası bitince bitiyor mu sanıyorsun?
Hayır da.
Bak ta nereye kadar gidiyorsun orada.
Vay.
O koşma. Arkadaşlar bitiriyor muyum? Bitiriyordum ya. Sonra arkadaşlar sonra zıplaya bastım, zıplamadıydı.
Benden de arkadaşlar ya.
Bir tane daha Coca-Cola içebiliyor muyum? Yan yan gidiyorum artık, o kadar prolaştım burada.
Arkadaşlar çok sinirimi bozdu ya.
Arkadaşlar benim bozmadı çünkü kolayıma geliyor. <laughs> Ömer sonuna gidiyorum, benim kolayıma geliyor.
<laughs> Arkadaşlar.
Ne oluyor?
Geçemezsem oyundan çıkacağım.
Ben arkadaşlar çıkmayacağım çünkü asla ben pes etmem. Ben bir erkek çocuğum. Ve ben arkadaşlar kaslı olduğum için. Kanka inşallah annem değil.
İnşallah. Hızlıca. Arkadaş.
Hatice abla mı dedi yoksa?
Evet.
Senin ablan Hatice.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar da bay bay.
Değildir arkadaşlar, değil. Dur bir dakika gidene.